Bu kim ya? Ya şu sinir oluyorum ben gene. Ya niye arıyorsun kardeşim sormadan ya? Niye arıyorsun ya? Ya hayatta sinir olduğum bir şey, bir insan bir şeyi yaparken önce bir sorar ya. Ya ben öz evladımı bile ararken, oğlum müsaitsen arayacağım diyorum. Ya bir nezaket denilen bir şey var ya. Hakikaten yani bu millet bunu kaybetmiş. Adam doğrudan canlı görüntü istiyor. Ya niye arıyorsun? Önce bir sorsana ben ne haldeyim, ne durumdayım, ne yapıyorum? Önemliymiş ya. Ben adama canlı yayın diyeyim daha altına önemli diye yazıyor ya. Tanımam görmem ya. Tanımadığım bir insana. Hani tanışak olsa lan bir akraba falan olsa lan ölümü var, kalımı vardır merak edersin. <clears throat> Evet.
Hocam banlayın gitsin, troll muhtemelen.
Ya banlama manlama da değil, özelden yazıyor. Özelden gönderiyor. Evet.
Hocam geçen de yazmış ya birisi cinlerim kaçtı diye. Muhtemelen aynı sayfada bunlar.
Ömer, iyi günler ağabeyim. Ben rüyamda